Şimdi yapımcılık, yani prodüktör kelimesi hep Türkiye'de yanlış anlaşıldı ve yanlış uygulandı. Prodüktör aslında müziği toparlayabilen, üretebilen aslında müzisyen kişinin işi olması gerekiyor. Prodüktörün işi nedir? Aynen sinemadaki gibi. Bizde hep para yatıran anlamında alındı, algılandı. Hayır, o finansördür. Finanse edendir şeyi, projeyi. Prodüktörlük aslında şu olması lazım. Ben şu şarkıcıyı alacağım, şu sesi alacağım. Bu sese şu eserleri bulacağım ya da şu kişilere şu eserleri ısmarlayacağım. Şu sözlerden olacak, şu söz yazarından çalışacağım. Şu aranjörlere, şu orkestrasyonları yazdıracağım. Şu stüdyoda çalışacağım. Şu müzisyenler gelip bu icraları yapacaklar. Ve işimi şu şekilde sonuçlandıracağım. Şöyle de şey yapacağım. Şirketine vereceklerim. Ondan sonraki pazarlama işi işte plak şirketinin işidir. Prodüktörün işi değildir. O plak şirketi onu basar, çoğaltır, pazarlar. Finansörlerine paylarını dağıtır. Varsa kendisi ise finansörü payını alır.